Hoş geldiniz. Selamun aleyküm dostlar. Bilindiği gibi iki önceki videomuzda son dakika olarak servis etmiştik. Ukrayna'da bir anaokulu Rus yanlıları tarafından vurulmuştu. An itibariyle Ukrayna, Rusya destekli grupların Luhansk'ta yaptığı bombardımanın yeni görüntülerini yayınlıyor. Anlaşılan sadece bu okul değil, birçok nokta vurulmuş. Daha sonrasında Ukrayna Müşterek Kuvvetler Komutanlığı'ndan açıklama geliyor. Gece yarısından sabah 11'e kadar toplam 29 ateşkes ihlalinin olduğu duyuruldu. 122 mm, 120 mm, 82 mm gibi bazı toplarla atış yapıldığı belirtiliyor. 82 mm havan topu kullanıldığı da not düşülmüş. Tankların Troitski'yi bombaladığı da belirtiliyor. Yani Ruslar tanklarla da saldırmış durumda. Tırmanmanın seviyesini anlamak için JFO tarafından 1 Ekim 2021'den itibaren 24 saat başına bildirilen ateşkes ihlalinin sayısını görmektesiniz. En sağdaki dik çizgi tabii ki de bugünü gösteriyor. Rusya'nın artık tam bir savaşa hazırlık durumuna geçtiğini görmekteyiz. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Sağ Komutanı'ndan açıklamalar geliyor. Emin olun ki ordumuz çocuklara ateş eden bu pislikleri dişleriyle parçalamaya hazır açıklaması yapıldı. Ülkemizin liderliğinin belirlediği her türlü savaş görevini yerine getirmeye hazırız şeklinde onlar da Rusya'ya haklı tehditlerde bulundular. Dediğimiz gibi bu pislikleri dişlerimizle parçalamaya hazırız tehdidinde bulunuldu. Orada tabi okuyanlar çocuklardı. Dolayısıyla Ruslar Suriye'de yaptıkları gibi burada da sivilleri hedef aldılar. Tıpkı Karabağ Savaşı'nda sık sık Gence'nin vurulması gibi. Daha sonrasında Ukrayna Savunma Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Anormal askeri faaliyette bulunulduğuna dair iddiaların Rus hükümetinin işgal için bahaneler üretmeye yönelik bariz bir girişim olduğu söyleniyor. An itibariyle yine ABD Savunma Bakanı Austin'den açıklamalar geliyor.
I'd like to
Kendisi Brüksel'de NATO karargahında toplantı sonrası konuştu.
for hosting Defense Minister.
Amerika'nın NATO'ya ve 5. madde olan bağlılığını katı bir şekilde sürdürmeye devam ettiğini ifade ediyor.
It certainly comes time
Bugün erken saatlerde Fransa, Almanya ve Birleşik Krallık'tan meslektaşlarımla Avrupa'da görüştüm açıklamasını yapıyor.
relative presence.
NATO Savunma Bakanlığı kurallara dayalı uluslararası düzeni desteklemek için birleşmiş durumda ve kararlılığımız sarsılmaz şeklinde kendisinden açıklamalar geliyor. Gören de Amerika'nın barış yanlısı olduğunu zannedecek. Suriye'de yaptıklarını bilmesek biz de inanacağız. Yine Amerikan Büyükelçisi'nin Rusya Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığı belirtiliyor. Büyükelçinin bakanlığa geliş anını görmektesiniz. İngiltere'den de açıklamalar geldi. İngiltere'de Dışişleri Bakanlığı Truss şunları söylüyor. Ukrayna'nın Donbas'ta askeri faaliyette bulunduğuna dair iddialar Rus hükümetinin işgal için bahaneler ürettiğini gösteriyor açıklamasını yapıyor.
Yine şunu söyleyelim, NATO Genel Sekreteri bugün tamamlanan NATO Savunma Bakanları toplantısından sonra açıklamalarda bulundu. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırı başlatmak için bahaneler oluşturmasından endişeliyiz açıklaması yapıldı. Rusya'nın Donetsk ve Luhansk bölgelerinin bağımsızlığını tanıması Minsk Antlaşması'nın ve Ukrayna'nın egemenliğinin ihlalidir açıklaması yapıldı. Rusya'yı sakinleşmeye, birliklerini geri çekmeye ve müttefiklerle diyaloğa girmeye çağırıyorum şeklinde de açıklamalarına devam ediyor. Kendisi Rusya'yı tehdit etti. Eğer Rusya güç kullanırsa ağır bedel öder açıklamasını yapıyor. Yine Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmak için başka bahaneleri de olabilir. Özellikle Rusya'nın Belarus'taki füzelerini modernize etmesinden endişe duyuyoruz gibi gibi açıklamalar devam ediyor. O da her gün aynı şeyleri dediği için tekrar etmiyoruz. Dünyadan diğer haberlerimize bakalım. An itibariyle Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov'dan ikinci gün arka arkaya açıklamalar geliyor. Rusya Savunma Bakanlığı Belarus'takiler dahil olmak üzere tatbikatlar kapsamında görevlerini tamamlayan tüm askeri birliklerin bağlı bulundukları üslere geri döneceğini söyledi. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov'un açıklamalarda bulunduğu ve tatbikatları tamamlayan ilk birliklerin üslere dün döndüğünü söyledi. Rusya Savunma Bakanlığı ülkenin Ukrayna sınırındaki bazı noktalardaki askerlerinin daimi üslere dönmeye başladığını ancak batılı yetkililerin söz konusu açıklamalarının inandırıcı olmadığını savunuyor. Yani Rusya'da Batı'yı yalanlayan açıklamalarda bulunuyor. Şunu da söyleyelim, Lavrov'dan açıklamalar geldi. Türkiye saatiyle 16.27'de ABD'ye güvenlik garantileriyle ilgili mektubu göndereceğiz açıklamasını yapıyor. Bizzat Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, kendisi İtalya Dışişleri Bakanı Luigi Di Maio ile başkent Moskova'da görüşürken basın toplantısı düzenliyor. Avrupa Atlantik bölgesinde duruma değinen Lavrov'un ABD ve NATO'dan güvenlik garantileriyle ilgili tekliflere geçen ay yanıt aldıklarını da hatırlatıyor. Yine Polonya'ya sevkiyat devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri bir günde 500 kilometre yol kat ederek Polonya'nın Zagan kentine uzun menzilli füzeleri içeren konvoyun geldiği belirtiliyor. Burada ikmal tatbikatının yapıldığı notu da düşülmüş. Libya Deniz Kuvvetleri Komutanı Tümamiral Nurettin El-Buni ve beraberindeki heyetin Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Asfat İstanbul Tersane Komutanlığı yerleşkesini ziyaret ettiğini, ürünler hakkında bilgi aldığını görmekteyiz. Suriye sınırında bombalı eylemlerin sorumlusu PKK'lı terörist Hebat Gever adlı Süleyman Orhan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı'nın operasyonuyla etkisiz hale getirildiği duyuruldu. Güvenlik kaynaklarından aldığımız bilgiye göre MİT'in sağ istihbaratıyla terörist Orhan'ın yeri belirlenmiş durumda. Daha sonrasında operasyon gerçekleştirilerek kendisi leş olmuş oldu.
Türk Büyükelçiliği Libyalıların 17 Şubat devriminin 11. yılını kutluyor. Türkiye Büyükelçiliği Kaddafi'nin devrilmesini kutluyor. Bununla ilgili paylaşımı görmektesiniz. Genellikle bizim ülkemizde çoğu kişi Kaddafi'yi sevse de Libya halkının %95'inin Kaddafi'yi sevmediğini de söyleyelim. Bugün Türkiye'nin NATO üyeliği 70 yaşında. Her ne kadar NATO'nun bize bir katkısı olmasa da bizim NATO'ya oldukça çok katkımız oldu. Türkiye 70 yıldır üyesi olduğu NATO'da Afganistan'dan Kosova'ya, Akdeniz'den Karadeniz'e birçok yerde harekat ve misyonlara katılırken NATO'nun günümüzde PKK'yı desteklediğini görmekteyiz. Türkiye'den NATO'ya önemli katkılar, Türkiye NATO harekatlarına en fazla katkı veren ilk 5 ülke arasında yer alıyor. Türkiye NATO'nun ABD'den sonra ikinci büyük ordusuna sahip. NATO'nun ortak bütçesine en çok destek veren ülkelerden bir tanesi Türkiye ki bu iyi bir gelişme mi soru işareti. Yine Konya Hava Üssü NATO AWACS uçaklarının kullanımına sunulmuş durumda. NATO Müttefik Kara Komutanlığı'na Landcom'a İzmir ev sahipliği yapıyor. Kürecik'te çok eleştirilen, özellikle Türk halkının tepkisini çeken tespit ve takip radarı bulunuyor. Yine Afganistan'da da işgalci Amerika ile beraber ordumuz da burada görev yapsa da her zaman Afgan halkının yanında yer aldı ve Amerikalılar gibi sivillere saldırmadı. Hatta Taliban'ın bile sık sık Türk ordusu gördüğünde saldırmadığına dair iddialar vardı. Yine Kosova'da da önemli harekatlara katkıda bulundu. Somali'de ise deniz haydutluğuyla mücadele etti. Somali açıkları ve Aden Körfezi'nde deniz haydutluğuyla mücadele çalışmalarına katıldı. Yine PKK, DAEŞ, El-Kaide ve FETÖ gibi terör örgütleriyle mücadele ederken Ege Denizi'nde düzensiz geçişleri engellemede daimi deniz unsuru katkısında bulundu. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Hoşça kalın.